Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ee, bugün sizlerle Minecraft, evet. Minecraft Sky var sunucular kısmından. Ee, biraz iyi oynayabildiğim söylemez. Ee, neyse başlayacağız artık. Ee, şu ortaya girelim hemen. Arkadaşlar bu arada videoya like atıp abone olup e, bir de bildirimleri açıp tüm derseniz beni mutlu etmiş olacaksınız. Hemen bir tane kit seçelim. Tank kiti. Biraz hızlı olmaya çalışacağım. Ee, bunlar da takım arkadaşlarımız. Ee, pek iyi oynayamıyorum. Daha yeni başlamış gibi bir şeyim. Tamam, sekiz, altı, beş, dört. Tamam, hadi bakalım. Hızlıca bitireceğiz. Haydi bakalım. Giy şunu. Giy bunu. Tamam. Şimdi hemen chest'e bak. O elmas kılıç var. Hemen şunların hepsini almam lazım. Büftek alalım. Kartopu alalım. Şunu giy. Şunu giyelim. Yok, demir daha iyi, pardon. Aynen, demir daha iyi arkadaşlar. Ee, şimdilik böyle. Şuraya bakmışlar mı? Tamam, bir tane ok alalım. Şöyle, evet. Ok da aldık. Süperiz. Önümü göremiyorum. Parkur mu? Ya boş ver. Parkur yapacağız artık. Hadi bakalım hızlıca hızlıca. Aa, burada bir sandık. Golden Apple alırım sadece. Bir tane adam var. Hop. Aa, vur, vurdun mu? Tamam. Süper. Eh, vurdum yine. Tamam, ben bu adamı oyalıyorum. Siz de dövün şu adamı. Tamam. Aa, asist yaptılar herhalde. Aynen, asist yaptılar. Şuralara çıkalım hadi bakalım. Yapacağız. Hmm. Kask ve pantolon alalım. Benim kaskım ve pantolonum yoktu. Tamam. Burayı kaplamışlar. Biz girmeyelim diye tabii. Adam var mı? Yok. Üstte adam yok sanırım ama yine çıkalım şöyle. Evet, buradan gitmişler sanırım. Bu bizim adam. Bende de var kardeş. Aa. Allah, düşürüyordun beni. Adam beni düşürüyordu. Neyse ben şöyle çıkayım. Zaten bloğumuz var. Sanki blok yok ha. Aa. Bir de bunun aşağı inmesi var değil mi? Neyse. Şöyle. İnelim. İn, in. Tamam. Güzel. Şuraya bakalım. Aa, burası bir de game over olmuş. Tamam. iki tane golden apple'ımız var derken seksen milyon tane şey var. Bu arada bu oyuncuların yerini gösteriyor. Bakalım. Nasıl gösteriyor? Ben pek bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar kaç gündür video gelmiyordu. Ee, bunun sebebi e, internetimiz yoktu. Şimdi geldi. Bakalım abi. Tamam. Abi şimdi ne yapacağız? Heh, şurada bir adam var. Dur. Alalım şu adamı. Sen kimin arkadaşına? Satış. Dur bir de taş kılıçlı. Al şunu. Dur, golden apple yiyelim. Neredesin? Peki oynayamıyorum zaten. Abi okla mı vurdunuz? Gel gel. Arkalayabilir miyim? Abi bu kaçıyor. Bu ne? Aa, o adam kaçtı ya. Bari bir şeyler bakalım. Kazma. Kazma da alalım. Hadi bakalım. Şunları kır. Kır. Hiçbir şey çıkmaz ki. Bunun içinden sandık çıkıyor mu? Yorumlarda yazsın arkadaşlar. Ee, bunların içinden sandık çıkıyor mu? Siz yorumlarda yazın, bekliyorum. Abi nerede? Şimdi öldünüz. Bakıyorum. Şurada bir sandık daha var. Hiçbir şey yok. Niye abi ya? Bütün sandıkları şey mi? Bir bana mı vurdu? Ama öyle vurulmaz ki yani. Aa, dur ya, ben bunları niye almıyorum? Boş boş şey yapıyorum. Daha iyi. Al şunu. Tamam. Bu arada envanterimiz dolmak üzereymiş. Onu daha yeni fark ettim. Ee, evet. Şuna baktılar mı? Aynen bakmışlar. Tebrik ediyorum. Kaç okum kaldı? Aynen dört. Bu ne? Chestler yenilendi şimdi arkadaşlar. Bu, bugün de kazanabilir miyiz? Bu arada bugün e, iki video daha gelecek. Merak etmeyin.
Golden Apple. Güzel. Aa dur şunları da alayım mı? Yok, gerek yok. Ah. Bir dakika. Bir dakika, burada biri var sanki. Adamlar eğiliyor mu? Atlarını göremiyorum. Oha. Bu ne? <laughs> Baya. Bu arada bugün Roblox çekebilirim. Haberim olsun. Arkasından sizin çok sevdiğiniz Evil Nun geliyor. Kolay bölümde ve değişik şeyler aldım. Neyse. Hadi bakalım. Yapacağız. Ee, Roblox'u bu arada farklı oyun oynayacağız. Neyse oyunumuza dönelim. Ee, onları sonra e, sizlerle karar veririz. Noob gibi düşmeyeyim de. Yok burada birileri yok. Allah. Abi kaç kişi kalmış? Tek ben mi kaldım? Arkadaşlar ben tek kaldıysam sıkıntı. Ben oynayamıyorum. Aa, yok. Herhalde bir kişi kaldı. Dur. Adam niye aşağı iniyorsun? Tek bir adam kaldı. O da kendini feda etsin lütfen. Bende de kazma var kardeş. Gel kazalım. Hadi bakalım. Aşağı niye indik şimdi? Ben gidiyorum. Ya abi. Ne yapmışsın ya? Niye buralarda çorap toprak var? Adam altı mı? Aa, adam yukarıda. Arkadaşlar adam yukarıda, burada adam. Oha. Adam burada, gelsene ya. Abi ben burada dövüş yapıyorum. Kaç. Aa kazandık. Oha kazandık be. Arkadaşlar ee, bir maçta atamayız. Video biraz uzun sürdü. Abi yendik be. Burada biraz kasıyor, kusura bakmayın. Ee, <laughs> kazandık. Süper. Hala bir levelim ama ya. V I P levelim sıfır. Çünkü V I P olmak biraz zor. Yolculuk, loot filan. Aa, arkadaşlar bu arada e, diğer sunuculara girip sonra Bed Wars oynayacağız. Ama bugün değil maalesef. Yarın e, Bed Wars çekebilirim. Haberiniz olsun diyeceğim de. Skywars da çekebilirim. Yorumlara yazın. Hangisini çekeyim? Benim benim kafam çok karıştı arkadaşlar. Ee, yani siz de bana yardımcı olmuş olursunuz herhalde. Aynen. Neyse videomuzun sonuna gelelim o zaman. Görüşürüz ve bay bay. Bu arada like atmayı unutmayın.